Ey yolcu! Yol nereyedir?
Kızıl elmayadır.
Gaye nedir?
Şehadettir.
Türk dizileri arasında efsane olmayı sürdüren Diriliş Ertuğrul, yeni sezon yeni bölümleriyle en iyilerin adresi TRT 1'de yoluna kaldığı yerden devam ediyor.
Alem sana
Bir de bugün Diriliş dizisinin baş kahramanı Ertuğrul Gazi'yi canlandıran Engin Altan Düzyatan'la gerçekleştirdiği, hiçbir yerde eşine rastlayamayacağınız bir söyleşiyle karşınızda olacak. Az sonra.
Kendi kişiliğinizden bazı özellikleri de kullanmak vasıtasıyla aslında yepyeni bir karakter yaratmaya çalışıyorsunuz. Bu tarihi bir karakter olduğu zaman sorumlulukları biraz daha fazla oluyor.
Pelin Çift'le Gündem Ötesi, her çarşamba gecesi en güncel konuları, Türk ve dünya tarihinde açığa çıkmayı bekleyen sırları ve gerçekleri TRT1 ekranlarında tartışmaya, izleyicilerine bilgi ziyafeti vermeye devam ediyor.
Bu gece kutsal emanetleri konuşacağız. Dünyanın gerçekten gizli efendileri olduğuna inanıyor musunuz?
Her bölümüyle izleyicilerini ekrana kilitleyen programdan görüntülerle sizlerleyiz. Az sonra.
Bu diyarlarda güç her şeydir.
Fenomen dizinin heyecanla beklenen 3. sezonundaki ilk bölümü bu akşam izleyicisiyle buluşuyor.
Fethi için düştüğümüz yollarda halimiz nice olmuştu. Sen hala sabır dersin.
Sen neler edersin?
Bu obanın beyi benim. Kararları ben veririm.
Yayın tarihinin açıklanmasıyla izleyicilerini fazlasıyla sevindiren dizinin başlamasına sayılı saatler kaldı.
Al tuzağa düştü efendisi mi?
Haçlı ordusu Türkleri bu topraklardan kovmak isterler.
Alplar! Ertuğrul Bey gelir!
Merak ve beklenti dolu sezon finaliyle ekrana kısa süreliğine veda eden dizinin muhteşem dönüşüne her zamanki gibi TRT1 ekranlarında şahit olacaksınız. Yeni sezonda da dizide yaşanacak sürprizlere, daha da çetin bir mücadeleye, iddialı aksiyonlara ve hafızalara kazanacak bir maceraya hazır olun.
Dizide Osmanlı'nın atası Ertuğrul Gazi'yi canlandıran, karakterine büyük bir hayranlıkla hayat veren Engin Altan Düzyatan, yoğun set ortamında bizlere vakit ayırdı.
Boyumuzun ulu beyleri, onca cefayla, onca acıyla Oğuz atamızın topraklarını bırakıp buralara niçin geldik? Göç etmemizin tek nedeni düşman mıdır?
Engin Altan Düzyatan'la olan samimi ve keyifli söyleşimiz başlıyor.
Geniş otlaklar mı? Verimli yaylaklar mıdır?
Öncelikle çekimler nasıl gidiyor Engin Bey?
Aslında iyi gidiyoruz şimdilik. Ekibimize katılan yeni arkadaşlarımız var, yeni oyuncu arkadaşlarımız var. Teknik ekipte bazı değişikliklerimiz vardı. O yüzden her sezon komple obalarımız da yenileniyor. Sürekli göç eden bir topluluk olduğumuz için. Bu sezon obamız da yenilendi, yeni mekanlarımız eklendi, yeni oyuncularımız geldi. Biz keyifli çalışıyoruz şimdilik. Geceyi burada geçirelim. Doğan, sen bekar alpleri nöbet tutacakları yerleri göster. Kimse gözünü kırpmasın Bamsı.
Peki yeni sezon için ne gibi hazırlıklar yaptınız?
Çok büyük bir hazırlık süreci geçirmedik bu sezon. Çünkü yani 3. senemiz ve atla ilgili de artık yapılacak bir şey kalmadı. Kılıç ve yay çalışmalarıyla da ilgili yapılacak çok bir şey kalmadı. O yüzden bu sezon tatil yaptık diyebiliriz ilk defa. Ve tatilin sonunda da çalışmaya başladık. Hazırlık süreci daha çok bizim haricimizde gelişen bir süreçti. Obaların tekrar yapılması, teknik ekibin daha çok çalıştığı bir süreçti açıkçası. Yeni oyuncu arkadaşlarımız tabii ki gerekli at eğitimlerini ve kılıç eğitimlerini aldılar. Bu yıl şanslıydık. Biz 2-3 at eğitimiyle, tekrar hatırlama eğitimiyle sezona başladık. <laughs> Diğer sezonlar gibi bir ay öncesinde başlamadık yani. İyi bir tatil yaptık bu sezon. Ucunda ölüm olduğunu bile bile neden aşkla cenk ederiz?
Yine merak edilen bir soruyu sormak istiyoruz. Alpleri yeni sezonda da yine Ertuğrul Bey'le mi olacak?
Turgut Alp, Bamsı ve Doğan Alp her zaman en yakınındaki Alpler. Ve aslında onlara Alp demek de çok doğru değil yani. Onlar beraber büyüdükleri kardeşleri gibi. Evet, hepsiyle beraberiz. Yine bütün savaşlarımızda en yakınında onlar var. Saldırın.
Son olarak tarihte gerçek bir kahraman olan Ertuğrul Gazi'yi canlandırmanın size hissettirdiklerini, aynı zamanda size neler kattığını da bilmek isterdik.
Ertuğrul bir dönüm noktası benim için. Bunu şu anlamda söylüyorum. Televizyon işlerinde yaptığım diğer işlerin hiçbirine benzemiyor Ertuğrul Gazi. Genel olarak bizim Türk televizyonlarında oynadığımız erkek rolleri, başrollerin yani başrol erkeklerin oynadığı roller çok birbirine yakın rollerdir. Ve genel olarak ya bir durumdan kurtulmaya çalışırsınız, peşinizde birileri vardır, sevgilinizi kurtarırsınız. Çok Prototip rollerdir ve ben oynadığım zaman bambaşka bir rol gibi görünür. İşte başka bir başrol arkadaşım oynadığı zaman bambaşka bir rol gibi görünür ama baktığınızda çok prototip 2-3 tane erkek rolü vardır ve bunlar üzerinde döner dizi sektörü maalesef. Tabii Ertuğrul Gazi'nin bir oyuncu için, Ertuğrul oynamanın bir oyuncu için güzel taraflarından bir tanesi çok fazla oyuncak var işin içinde. At var, kılıç var, ok var, kıyafetler var, bir çadıra giriş çıkış farklı, vücut formunuz farklı, yürüyüşünüz farklı, hitabet şekliniz farklı, konuşma şekliniz farklı. Hiçbiri İstanbul ağzıyla değil, her şey çok başka. Ve doğal olarak rolün içinde daha fazla eğlenebiliyorsunuz, rolün içine daha fazla şey katabiliyorsunuz ve rolle bütünleştikten sonra artık tadını çıkarmaya başlıyorsunuz. Hayatımın çok güzel bir yaşında ve çok güzel bir döneminde geldiğini düşünüyorum Ertuğrul'un bana ve içinde olmaktan, bu rolü oynamaktan çok keyif alıyorum gerçekten. Her rolden bir şey öğreniyorum mesleğim gereği. Zaten bunun için aslında bu işi çok seviyorum ve bu işi yapıyorum. Çünkü her rol sizi farklı bir yere taşıyor ve farklı bir yere götürüyor. Ama Ertuğrul'un götürdüğü yer çok keyifli, çok iyi hissediyorum kendimi oynarken.
Çağırın alplerin hepsini, seçin içinden kötüsün.
Başarılı oyuncu Engin Altan Düzyatan'a bu güzel söyleşi için teşekkür ediyoruz.
Geldiğimiz bu topraklar diğerlerine benzemez. Düşmanla koyun koyunayız. Bu hattı kim korursa geleceği de o belirler.
Merak ettiğiniz geri kalan her şeyi ve daha fazlasını bu akşam Diriliş Ertuğrul'la keşfedeceksiniz.
Bu obanın beyi benim. Kararları ben veririm.
Türk obalarından tuzaklarınla diz çöktüremeyeceğim bir adam çıkıyor gibi.
Bugüne kadar çıkan her kahramanlarını cehenneme gönderdim.
Diriliş Ertuğrul, nefes kesen yeni bölümüyle bu akşam saat 20'de
El tuzağa düştü efendisi.
Haçlı ordusu Türkleri bu topraklardan kovmak isterler.
TRT 1'de.
Türkler de bu toprakları vatan kılmak ister.
Tüm şer odakları birleşti. Var güçleriyle üzerimize gelmeye hazırlanıyorlar.
Biz de var gücümüzle şehadete koşarız o vakit.
Pelin Çift'le gündem ötesi yine açılmamış kapılardan içeri girdi. Bilinmeyenleri gözler önüne serdi. Bu gece ekrana gelecek bölümü ve gündeme getirdiği konusuyla yine heyecan verici bir programa hazır olun.
Şimdi efendim Osmanlı'da tarikatlar ve cemaatleri konuşacağız. Bu gece Vatikan'ın sırlarını konuşacağız.
İlgi çekici bilgiler, incelemeler ve keşiflerle yeni sezonunda fark yaratan Gündem Ötesi, sürpriz uzman konuklar, farklı ve etkileyici konularla sizi şaşırtmayı da sürdürüyor olacak.
Padişahın müritliği değildir söz konusu olan, birlikteliğidir. Oradan keyif alıyor.
Burası çok önemli yani.
Oradan keyif alıyor, huzur alıyor. Çünkü padişahlık keyifli bir iş değil.
Pelin Çift ve iddialı ekibiyle bu defa nereye, hangi büyülü ve sarsıcı tarih hikayesine kapılacağız diye merak ediyorsanız, bambaşka bir bilgi deneyimi arıyorsanız, Gündem Ötesi bakmanız gereken yer.
Tıbbi ilerlemeler söz konusu. En ufak hücremize kadar tetkik edilebiliyor. En güzel ilaçlar vesaire. Gelin görün ki hastayız.
Bu haftada kaçırılmaması gereken bölümüyle Gündem Ötesi izleyicilerini ekran ve sosyal medya başına bekliyor. Pelin Çift'le Gündem Ötesi bu gece saat 23'te TRT 1'de.